Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Dündar Yıldız ben. Bugün incir fidanı dikeceğiz. Bu incir fidanımızı 2022 sonbaharda Ekim-Kasım aylarıydı köklendirmeye bıraktığım, yani çubuktan. Ve şu anki durumunu göstereceğim. Önce poşetini çıkardık. Şöyle gördüğünüz gibi. Gördünüz mü arkadaşlar? Gayet çok güzel. Ha, bunu tabi Ekim-Kasım'da köklenir mi? Köklenir. Biz önce suyla temas ettirerek köklendirmeye bıraktığımızdan dolayı tabii ki köklenir. Her zaman dediğimiz gibi arkadaşlar, dikim yapılır. Bir inciri herkes dikebilir. Ama bazı püf noktaları var. Buna dikkat etmemiz lazım. Özellikle toprağımızda humus, organik madde. Biz öncesinde 2 ay önce hazırladık bu toprağımızı. Ve eğer dikeceğiniz alan belliyse kesinlikle hayvansal gübrenizi toprakla buluşturun. 5-6 ay hayvansal gübre toprakla adaptasyonu sağlasın. Yani humus dediğimiz olay gerçekleşsin. Organik madde. Bakın arkadaşlar. İnciri dağa dikseniz de belli bir aşamadan sonra susuz olur. Ama amacımız hobi olsa dahi güzel verim almaksa kesinlikle organik maddeyi kesinlikle uygulayın. Bu hayvansal gübre, bu koyun gübresi toprakla buluşturduk. Şimdi ne yapıyoruz? Buradaki önemli husus. Derin dikmiyoruz. İnciri derin diksek ne olur? Hiçbir sıkıntı olmaz. Ama tekrar boğaz bölgesine kök atmaya çalışır. Eğer ki mesela yaza giriyoruz. Kök atamazsa ne olur? Çürümeler yapar. Dolayısıyla kesinlikle derin dikmeyin. Gördüğümüz ve bildiğimiz bir takım hususlar yanlış olabilir. Derin kesinlikle hiçbir istisnalar kaideyi bozmaz. Hiçbir meyve ağacı derin dikilmez. Tekrar köklenmeye uğraşmasın. Dediğim gibi incir köklenir. Bu 10 santim altı da ekseniz oralarına tekrar köklenir. Ama risk taşır. Tekrar kök yapacağım diye uğraşırken sizin ağacınız gelişmez. Evet. Gübreli toprağımızı doldurduk. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi yüzey toprağıyla 3 aşağı 5 yukarı aynı ya da 2 parmak yüzey toprağından aşağıda. Daha derin dikmeyin kesinlikle. Şimdi buna bir sağlamlama çubuğu, normalde yaz geliyor, gerek yok. Kendi kendini direyebilir tüplü. Ha, şuna değinelim.
Tüplü fidanlar her ay, her gün dikilir. Bunda sorun yok. Ağustos'un sıcağında değil ama. Diğer aylarda istediğiniz zaman tüplü fidan dikebilirsiniz. Tabi açık köklüleri biliyorsunuz. Açık köklü dikeceğiniz fidan eğer ki yaprak yapısını oluşturmuşsa tabii ki yerinden çıkartıp bir başka yere aktardığınızda kuruyacaktır. Tüplü fidanda bu sorun yok. Ve şimdi benim burada yaptığım bir yanlış oldu. Gömdükten sonra sağlamlama çubuğunu çakmaya çalışıyorum. Yanlış. Tüpü yerleştirdiniz. Etrafını doldurmadan sağlamlama çubuğunu çakın arkadaşlar. Ben bir an dalgınlığıma geldi, unuttum. Unutmayın siz. Tüpün kenarını doldurmadan sağlamlama çubuğunu çakın. Tüpümüzü bozmayalım. Çünkü görmüyoruz. Ha, ben biraz daha dışarıya çaktım. Bu riski ortadan kaldırdım. Şimdi her zaman ne yapıyoruz? İşimizi garantiye alıyoruz. Garanti hususu da rüzgar, fırtına benzeri olaylardan bu ağacımız etkilenmesin. 8 yapıyoruz. Şöyle sağlamama çubuğumuzu bağlıyoruz. Bu kadar. Evet. Şimdi sağlamama çubuğumuzla fidanımızı bağladık. Bundan sonraki süreçlerde şimdi bunun ben eğer ki bahar olmuş olsaydı arkadaşlar, biliyorsunuz yaza giriyoruz artık, bu ağaca müdahale etmek doğru değildir. Şöyle doğru değildir. Yeni çıkacak olan sürgünler zayıf olur. Dolayısıyla tepesini falan vurmayacağım. Ben şunu yapıyorum. Bir 20-30 santim üstten tepesini vuruyorum. Oradan 4 tane 5 tane fark etmez. Dal bırakıyorum. Ağacımı kesinlikle büyütmüyorum. Verim olağanüstü çok güzel oluyor. İleriyor ve şerbetleme olağanüstü oluyor incirde. Yani gövdeyi bırakıverip öyle şey yapmasın. Gökyüzünü yükselip gitmesin. Alttan bir yerden kesin. Oradan dallanmasını sağlayın. Ki dediğim gibi ben şu an buna dokunmayacağım. Çünkü zaten gerekli şeyleri, sürgünlerini oluşturdu. Kesersem zayıf olur ve incirlerimiz var. Yaklaş hocam. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. İncirler var. Neden? Benim aldığım dal şeyin sonunda, yazın sonunda biraz yaşlı bir dal olduğundan dolayı kendini tamamlamış ve incir gözeneklerini açmış. Ha, bu incirler üzerine kalmalı mı? Tabii ki kalmamalı. Şöyle benim yaptığım gibi bunu kırın. Eğer kırmazsanız da bundan meyve olur.
Ağacınız gelişsin önce. Dediğim gibi arkadaşlar, bu hususla alakalı eğer bir sorunuz olursa ya da tarımla alakalı başka bir sorunuz olabilir. Hemen videonun altına not düşün. Hızlı bir şekilde cevaplandıracağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.